Now I'm ready taking over. Cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz kankalar. Darius aldım, son on maçın yüzde yetmişini kazanmışız, yani on maçta yedi win almışız Darius'la. Jungle Darius yapacağım ama tabii ki troll değil. Ormancının oğlum bu kostüm ney kanka, İstanbul kıyamet vaktindeki kırk dokuz level savaşçı mısın? Çok iyi kostüm. Yüce Kral Darius da çok iyi. Keşke zamanında Yüce Kral Darius almak yerine, pardon Yüce Kral Darius alsaydım Pota Kralı Darius almak yerine. Ben gittim Pota Kralı Darius aldım. İkisi de aynı fiyattaydı dedim. Herkeste God King Darius var. Bize farklılık olsun dedim. Pota Kralı aldım ama tabii ki God King çok daha güzel abi Pota'nın kralından. Neyse biz Pota'nın kralı oynayalım. Takımda üç Master var. iki tane Grand Master'ız. kırk bir damgayım ben. Normal dereceli kasmıyorum arkadaşlar. Benim şu anda altmış beş altmış altı damga olmam gerekiyordu ama efsane ve dereceliye fena sardım. Şu an efsane ve dereceli istatistiklerimi eğer unutmazsam ekrana koyarım. kırk beş elli maçım var. yetmiş win rate'im var. Hükümdar üç ya da ikiyim arkadaşlar. Çok sağlam, çok tryhard kasıyorum orayı. Orada bu sezon Legend'a çıkacağım. O yüzden şu anlık ağırlığım orası. Normal dereceli de kasıyoruz tabii ki. Yayınlarda falan normal dereceli oynuyoruz. Burayı da kasacağım tekrardan söyleyeyim. Karşımda Kha'Zix var. Elimde Darius var. Karşıda iki tane tank var abi. Braum ve Shen'leri var. Jungle'da Kha'Zix'leri var. Adamların hero'ları gayet güzel. Kha'Zix'i kesebilir miyiz bilmiyorum Darius'ta. Jungle Darius'ta neler yapabilirim ben daha çok onu bilmiyorum. Karakteri kullanırım evet. Jungle'da her türlü karakteri çalıştırabilirim. Artık ormancı rolünün uzmanı olduğum için rahat rahat oynayabilirim ama takım fightlarında nasıl e, tepki veririz? Bakacağız kankalar. beş stack yapmamız lazım. Ulti stack'ini almamız lazım falan. Bu maç bizim için biraz zor olabilir. Elimizden geldiği kadar çok iyi oynamaya çalışacağız. Meta Hero almadım. Çünkü artık sıkıldınız. Her maç her maç aynı şeylerden. Çok fazla Yasuo videosu isteniyor. Yasuo inanılmaz güçsüz. Yani çok fazla damage atıyor. Çok güçlü ama inanılmaz tek yiyor. Hiçbir fight'a rahat rahat giremiyor. Takımdan birini zıplatıp Yasuo'yu ulti attırması falan gerekiyor. O yüzden Yasuo biraz rafa kalksın abi. Yasuo oynayacağız. Şöyle Blue'dan başlayıp ormanımızı dönelim abi hızlı bir şekilde. Onun dışında arkadaşlar videonun başında bir like bir yorum atarsanız çok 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 sevinirim. Kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Like atmanız, yorum atmanız, abone olmanız, her türlü kanala vereceğiniz etkileşim bu kanal için çok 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 önemli. Wild Rift Türkiye şu anda yerlerdeyken izleyici sayısı herkesin yerlerdeyken bizim yine dört beş bin altı bin bandında tutunabilmemiz gerçekten iyi bir şey, güzel bir şey. Teşekkür, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Adamsınız. Adamın dibisiniz kankalar. Yayınlarda da aynı şekilde çok güzel destekliyorsunuz. Çok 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 teşekkür ediyorum hepinize. Şurayı da alıp yengece doğru bir bakalım.
Koridor seçmem.
Adam Blue'sundan başlamış. Kha'Zix olması gerektiği gibi direkt adam Blue'sunu almış. O üst side'a dönecek. Tam tersime oynuyor. O yüzden burası free'de zaten şu anda. O ölür de ben bir tane vurayım abi, başkası vurmasın.
Vayne bu dakikada base atmaz herhalde lan.
Sayenizde oynamışım, patent tasmamda.
Yok, bozdu base'i, okey. Wild Rift oynarken oyunun yüzde yetmişini gözünüzün minimap'te olması lazım arkadaşlar. Minimap'e bakmak inanılmaz önemli. Bu oyunu iyi oynamadığınızı düşünüyorsanız çok büyük ihtimalle minimap kullanmıyorsunuzdur. Bu oyunda iyi oynamanın en önemli sırrı minimap'e sürekli bakmak kankalar.
Rakipleri fırtınadan geçireceğim.
Bunu asla unutmayın. İyi bir oyuncu olmak istiyorsanız yapmanız gereken en önemli şey minimap'e bakmak derken Shen buraya ulti atmış.
Artık önünüzdeki maçlara bakarsın.
Ne ara beş oldu da Shen buraya ulti attı oğlum. Gitmiş Shen bir de yukarıda koridorunu pushlamış ya. Hayli sıkış. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Basacağım smacı gırtlağına.
Lan.
Al sana faul.
Şu bir.
Smaç.
Nice oğlum lan. Çok iyi. Güzel.
Aklın varsa
Shen'in attığı ultiyle buradan aldıkları bir kill'i karşında iki kill olarak tepki verdik abi. Baya güzel.
önünde kaldığım yerden.
Kha'Zix mi de gank attı da bir şey olmadı. Güzel. Base'leyelim. Üst side'ımız çıkacak. Double kill'le başlıyor olmamız Darius'la mükemmel oldu.
Oyun dediğin benden.
Pırıltı alalım. Dur dur. Saldırı hızı hançer alacağım. Güzel. Saldırı hızı önemli. Hızlı base stack yapabilmemiz için Darius oynarken saldırı hızına da önem vermemiz gerekiyor erken oyunda en azından.
Var çok eksik.
Hızlı hızlı base stack'e çıkabilmemiz önemli abi. Kha'Zix yine mi midde? Abi güzel, Soraka ulti attı. Kaç diye ulti attı Soraka kanka? Ama sen hala adamın üstüne gidiyorsun reis. Tam gitme daha. Adamın redine öldün ya.
Varsa karşıma çıkma.
Ya Soraka oradan ulti atıyor. Ölme diye. Sen hala adamın üstüne gidiyorsun be abicim. Ne gerek var? Kaç işte gank yemişsin. iki vs birsin yani, gank yemişsin ya. Direkt salacaksın abi öyle durumlarda. Kenan'ın da canı azmış ya. Kha'Zix'in de az canına kaçtı da. Yapacak hiçbir şey yok.
Al sana faul. Dur bakalım.
Bir yandan minimap'i kontrol ediyorum sürekli. Kha'Zix gözükürse falan. Saliselik, saniyelik görünmeler çok önemli abi. Info alırsın en azından adamın nerede olduğuna dair. Buradaymış Kha'Zix. Güzel. Base mi atıyor? Kha'Zix base'liyor. Buraya oynarız lan. Aha.
Sahada bir fırtına gibi.
Shen geldi. Shen gelsin, bekleyeceğim biraz. Ha, Shen de bizim counter'ımız ki.
Geri çekil.
Base stack. Var mı devam? Yok.
Oyun dediğin
Tamam, Kayle oradan pushla kanka, Kayle oradan. Kuleyi alana kadar ittir. Kha'Zix flash. Ah lan, ben de öleceğim. Güzel olmadı. Güzel olmadı da. Kayle'ın oyununu açtık bayağı bir ya. Kayle'ın işine geldi. E, Shen'in buraya gelmesi, Shen'in burada ölmesi. Ama Shen T P almış. Top lane'e T P koydu. Neyse, vurmuş bayağı bir. Tek bir tane plate kalmış, almadı. Güzel.
Dikkat!
Yani burada yaşananlar inanılmaz Kayle'a yatırım oldu. Bu yatırımı Kayle'ın kullanması gerekiyor. Ölme aşağıda kankamsın. Bekle. Şu ormanı bir döneyim de.
Rastgele oynama, bas.
Jungle'dan düşmeyelim. Tamam, o ölür.
Al sana fuck.
Bizim bot lane pushluyor ya. Buraya bir tur daha gank atabilirim aslında. Adamların flash'ı flash'ı hiçbir şey yok. Biliyoruz adamların hiçbir şeyin olmadığını.
Artık önünüzdeki maçlara bakmalısınız.
Burada totemleri var mı? O burada totemleri de yok. Güzel. Şu çimende bekleyeceğim. Beni görmesin. Görmesin beni. Görmüyor, görmüyor. Tamam, beni görmedi. Beni görmedi. Benim burada olduğumu bilmiyorlar. Oynarız ha. Bait atabilirseniz eğer. Aha. Biraz daha. Gel. Selamun aleyküm. Çok iyi. Oğlum. Bam kanka çok iyi. Bir double daha aldık bot lane'den. İlk kuleyi de açarız. Oyun buradan biter. Oyun buradan biter. Takımda beş kill var. beşi de bende bu arada. Hoş bir durum değil ama. Olsun.
Sahada bir fırtına gibi esiyorum.
Taşırız ya. Bir ölümün dansı çeksek buraya bayağı damage de tutarız üstümüze. Soraka da var. Bizim tuttuğumuz de ölümün dansı damage'i geciktiriyor ya. İşte o gecikmede Soraka telafi edebilir aslında alttan can basarak. Ölümün dansını çalıştırtabilir bana rahat rahat. Güzel. İlk Dragon'u da aldık. Adamın Blue'su çıktı. Bu Blue'yu bana vermezler gibi ama.
Bir maskot eksikti. Al sana fuck.
beş x Kha'Zix mid diyor. E normal. Ben de bot lane'e gank atıyorum. dört x beş x yani kanka. Herkes bir tarafa oynuyor yani. Ne yapsın adam? Kha'Zix mid'e oynuyor. Ben de bot oynuyorum. Kha'Zix mid'e oynuyor diye ben de mi mid'e oynamalıyım? Yani o çok yanlış bir mantık. Kha'Zix mid'de ekmeğini görüyor. Ben bot lane'de ekmeğimi görüyorum.
Sana fuck.
O yüzden gayet güzel yani. Biz de bot lane'den öne geçtik. Varus'ta hiç kill yok.
Bu eşyayla üçlük atmak artık çok daha kolay.
O biraz problem ama tüm kill'ler bende kaldı. Keşke tüm kill'ler bende kalmasaydı. beş stack ulti yapıyorum. E, kill'in bende kalmama şansı da yok. Evet, Blue'umuzu cukkalamışlar. Mid'de bir fight çıkar mı abi? Totemleri yok.
Ev sahibi deplasman etmez.
Keşke kemer alsaymışım bu arada şu an. Aha. Ah lan. Red'i çıkacak. Tamam, red'ini de al. Burayı komple sömürelim abi. Adam benim Blue'umu sömürmüş.
Sana hediyem olsun. Koridor seçmem. Hepsinde akar.
Ah lan. Denedik en azından.
O Kha'Zix oradan atlayabilir.
Siyasi oynama, pas ver.
Red'imizi de aldık. Abi fightlarda bu beş sıfır Kha'Zix var karşıda. Derken altı sıfır oldu. Braum Vayne'den hiç ayrılmıyor. Bu ikilisini nasıl ayıracağız ya?
Paslaşmak mı?
Alameti mid'e vurdu. Alamet yeni vuruyor. Dakika daha. Dakika dokuza geliyor oğlum. O adam alamet vuruyor. Buraya gelmez mi? Aha. Çektim mi? Çekememişim. Ölme. Flash. Aa, ne yapıyor? Öldü. Güzel shutdown'ı ben aldım. Bunu bilerek aldım abi. Lazımdı bu bana. Kha'Zix yanlış E'ye bastı lan. Adam heyecan yaptı. E'ye basacak yaptı. Yön veremedi çocuk E'ye. Orada base mi atacaksın? Aha. Ghost bastı ya.
Şimdi basacağım acı gırtlağına.
Sen tek mi? Yo, Braum da geliyor. Oo, hepsi burada. Hepsi burada abi. Arkada Braum var. Kennen var. Kennen base attı gerçi ama. Aa, Kennen base atmamış lan. Braum da bu tarafa geliyordu. Evet, aşağıda geri döndü. Sürekli benim map'e bakıyorum. Gel buna.
Vurmayız Gel de al.
Ultisi, ulti atıyor. Aa, flash. Cannon Ghost flash. Abi benden kaçmak için her şeyleri basıyorlar. Her şeyleri ya.
Oyun dediğin
Benden kaçmak için var ya. O kim ulti atıyordu bu arada? Shen ulti atıyordu galiba. Flash'la bozdum ultisini de. Ulti mi atıyordu? Base mi atıyordu?
eşyayla atmak çok daha kolay.
Tam göremedim ama. Kemer aldık. Bir de cellat alsak mı acaba? Alalım ya. Ölümün dansı almamız lazım abi şimdi.
Rakipleri sıradan geçireceğim.
Kha'Zix yine toplama modunu açmış. Ya abi Ghost'unu da bana attı, flash'ını da bana attı ya. Ne oğlum bu flash'lar? Buraya geliyor. Shen'de flash yok. Cannon'da hiçbir şey yok. Shen'de de yok.
Geri çekil.
Beni kapatmayı planlıyorlar da. Ben bir stack kasarsam. dört. dört stack. dört stack, bir tane daha Shen'e. Oğlum Vayne de geldi. dört burası. Bura kaç kişi oğlum? Oynamasaydık keşke. Neyse al bunu al bunu al bunu. Bitkinlik yedim. Shen ulti atıyor. Abi bu neydir ya? Abi bu neydir kanka, bu ney? Aa, Dragon'u çaldık, çok iyi de. Biz burada iki versus dört atıyoruz. Kha'Zix orada tek başına. Sizin orada Kha'Zix'i kesmeniz lazım. Dragon'u çaldın da adamı da kesmeniz lazım. iki kişi versus dört atıyoruz oğlum biz yukarıda. Neyse Kyle iyi farmlamış. Kyle sabahtan beri farm atıyor. Bak çocuğun oyununu çok açtık da öldünüz mü?
Varus'un ultisi sekecek. Oğlum Varus'un ultisi ne güzel sekti. O da ölür. O da ölür. Baron. Baron. Kha'Zix'in ultisi ne güzel sekti oğlum öyle herkese. üç kişiye falan sekti ultiyi. Çok nice kanka. Shen ulti. Sen Shen'de ulti yok. Tamam, aldınız Baron'u zaten. Güzel. Güzel, bayağı güzel. Bayağı güzel.
Sahada bir fırtına gibi esiyor.
Onu da çalma ya. Sana sabahtan beri oyununu açıyor seni. Sen geliyorsun bir de benim Blue'mun gold'unu çalıyorsun ya. Allah'ım ya. Zaten sabahtan beri adam tek koridorda farm atıyor. Hani Shen'i ben darlıyorum falan.
Paslaşmak mı?
Kayle'ın oynaması gerekiyor ya.
Bu maçta sana hediyem olsun.
Adamın oyununu bayağı açtık çünkü çok rahatlattık abi adamı. Oynar.
Dikkat. Ah, sana faul. Kural mı? <laughs>
Buradan devam edelim. Kuleye kadar.
Aklın varsa karşıma.
Skorda lose'uz bu arada ya. on üçe dokuz ama iki ejderimiz var. Kha'Zix'e yakalanmayın. Beni kesemez de sizi kesebilir.
Rakipleri sıradan geçireceğim.
Kha'Zix burada. Vayne de buraya geliyor. Oğlum hepsi burada. Kennen hariç hepsi burada. Geliyorum. Gel buraya. Ha bak Shen'e bak, adama veriyor. Stack kasmayayım diye ya. Helal helal.
Hadi.
Gel buraya. Shen ulti at. Oğlum kafayı yersin. Shen'in oynadığı oyuna bak. Shen beni tilt etmek için oynuyor oyunu sadece galiba. Bura düşer.
Sana faul.
Güzel. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Oyun bitmez. Bitmez bitmez.
Hayırlı oynamışım.
Ya çekemedim. Bitmez de kanka salsak mı artık? Abi salsak mı artık abicim? Çık çık artık be. Oğlum base'den geliyor. Vayne base'de hepsi resetli geliyor adamlar. Base'den geliyor. Neyse burayı da açın bari. Tamam. Salalım artık. Abi salalım artık. İki inhibitor çok iyi artık. Daha ne alacağız yeter.
Sıkıysa kazan.
Red'ini de Indiragande yapalım gelmişken. O Kha'Zix'in canı az. Red'ine bakmaya gidiyor. Bak bakayım Red'in var mı reis, gel buraya. Burada stack kastam. Oğlum güzel ulti. Tak! Oyun biter. Çok iyi lan. Kayle çok güzel ulti attın lan kanka. Güzel oyun. Nice. Jungle Darius'ta dört K'da gold'umuz var bak. üç bin dokuz yüz gold'umuz var base atacak. Onu çekerim bu arada. O bir şey yapamaz ya. Ulti atar en fazla da. Yine gel buraya.
Tak. Ölmedi lan. Yat aşağı. Güzel. Abi jungle'da Darius'ta çalıştırmadık demeyiz bu arada. Yani jungle'da Darius da çalışmıyor demeyiz. Çok güzel. Çok, çok güzel, çok keyifli oyundu. Abi Darius çok keyifli bir şampiyon. Ama işte oynayabilirseniz tabii ki. Zor bir karakter. Ben çok beceremem Darius'u ama bu maç güzel oynadık. kırk bir damgaydık. kırk iki damga olduk ve damga korumamız da varmış. Bir buçuk oldu damga korumamız hemen hemen. Çok iyi. Soraka M V P olmuş lan. Helal lan Soraka. Support'la M V P olmak bayağı bir zor iş normal şartlarda. Kartlar aldık. Güzel. Evet arkadaşlar, bize de A vermiş. Kyle double damga almış bu arada. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın ki bu tarz videoların devamı gelsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.